Evet sevgili izleyenler, Antalya Belek Spice Otel'deyiz. Az sonra uluslararası sekizincisi olarak düzenlenen Best of Masters turnuvası bu sahada start alacak. Biz sizlere maçların detaylarını, röportajlarını aktarmaya çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Böyle. Yüzde tam bu şekil. Eller abule bu şekil. Biraz otur, biraz sağ sizden. Arkadaşlar biraz daha gelsin öne doğru. Aynen. Buraya bak. Gelmiyor mu? Hadi süper olmayan
Kimseye başka.
Çalışıyoruz.
Haydi Deniz, haydi, bravo. Haydi haydi, haydi. Bastır, haydi.
Topu ara.
Topu adam.
Şimdi bir daha otursun. Bir daha otursun. Driton şuraya yok yaşka bakar foto. O Driton. Driton hazırlan bir dakika. Tekrardan hoş geldiniz. Tamam mı? Batman hemşerim olan takım. Onlara bir şey çalalım. Kosova bizlerden sekiz turnuvamıza da gelen bizi bırakan biz de maçlarıyla tebrik ediyoruz. Hakem arkadaşlarımıza bizim yıllarca bizim hizmetimizi eden. Dediğimiz gibi burada amaç dostluklar, güzel insanlıklar kazanmak, tatil yapmak, bir arada olmak. Anladın? Burada ne olursa olsun skorlar, önemli olan öncelikle güzel ahlaklı, güzel insanlar kazanmak. Sizin gibi güzel insanlar da kazanmak. Şerefle gurur duyuyoruz. Kazanan dostluk olsun, arkadaşlık olsun, fair play olsun, sakatlıkta burada müsabaka olsun. Takıma da başarılar diliyorum.
Olmasın inşallah. Başarılar diliyorum iki takıma da. Hocam geçiyoruz.
Evet hocam,
Başarılar diliyorum. Başarılar.
Daniel nerede?
Kaptanlar sonra yanıma gelsin.
Evet, oraya gidin, oraya git, oraya git, oraya git.
Ne taraf?
Evet.
Tamam. Şöyle bir inisiyatif kullanacağım. Uzun yoldan geldiler. Seçme hakkını onlara vereceğim.
Bırak hocam. Bırak.
Apo gel. Çok iyi. Şimdi siz uzun yoldan geldiniz. O yüzden o tarafta biz de şöyle düşündük. Dedik ki seçme hakkını size bırakın. Topu mu seçiyorsun, kaleyi mi? Kale. Kaleyi. Burayı mı aldın?
Evet.
Tamam, buraya hücum edeceksin. Tamam. Sen de bu top hocam. Başarılar diliyorum.
Hocam
Başarılar. Hadi gel bir de fotoğraf çekelim Fotoğrafımız olsun.
hocam.
Gel böyle.
Ferhat hocam.
Sana zahmet.
Bravo iki, beşte. Beşi dön. Dön. Beşi dön, beşi.
Bravo Lola.
Evet sevgili izleyenler, röportajlarımız devam ediyor. Kosova'nın Prizren takımı ile Batman Petrolspor Masterler takımı şu anda sahada mücadele ediyor. İki takımın güzide yöneticilerine birlikteyiz. Hemen mikrofonlarımızı uzatalım. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ömer Damar.
Evet Ömer, e, neler söylemek istersiniz?
Her iki takıma da başarılar dilerim. Master'ımızın güzel ve tatlı geçmesini isteriz. Sakatlık olmasın. Herkes saygı sevgi içerisinde. Güzel bir başarılar dilerim.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bekim.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ceni Maşkulu Prizren'den.
Jenny. Evet, Jenny'e sorar mısınız? Bu neredeyse bu turnuvanın demirbaşı gibi bütün maç e, turnuvalara katıldınız. Ee, özellikle bu turnuvayı seçmenizdeki gayeniz ne? Ayrıca turnuvadan ne bekliyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Fillimisht ju kisha lut të na shpjegoni pak lidhur me turneun, i cili po mbahet këtu, edhe ndjenjat e tuaja lidhur me turneun.
Ne në këtë turnir vim që katër vite, në maj edhe tetor, ku
Biz bu turnuvaya dört yıldır katılıyoruz. beşinci ayda bir de onuncu ayda devamlı ilk başlangıçtan beri bu turnuvaya katılırız.
Në deri, deri tani përshtypjet kanë qenë shumë të mira. Kemi pas shumë edhe sajgi edhe e, lazım kesme bunu.
Takımlarla, özellikle takımlarla aranız nasıl? Gelip maç yapıyorsunuz? kırk yaş üzeri. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? kırkından sonra yeniden doğuş gibi.
Si keni raportet me ekipet mbi dyzet vjet dhe si po ndiheni me pjesëmarrjen e juaj këtu?
Deri tash në çdo turnir që kemi ardhur, edhe në maj edhe në tetor, gjithmonë kemi qenë shumë të kënaqur, edhe na kanë respektu, edhe na kanë mirëpritja këtu na ka qenë fenomenale, për atë arsye na vim çdo vit, sepse është turniri shumë i fortë, vinë ekipet më të mira të Turqisë, ku edhe Kosova dy vite rresht ka marrë pjesë në këtë turnir bashkë me ne.
Bu turnuvanın katılma sebebimiz çok memnuniyet dolayından bir de saygı tarafından e, organizatörlerden e, gelen bizim için çok e, değerli bir şeydir. E, yalnızca Kosova'dan bizim takım katılmıyor. E, Kosova'dan üç tane takım daha var. Prizren şehrindense iki takım katılıyoruz.
Evet, e, size Kosova'dan buraya geliyorsunuz. Bu e, konuda ekonomik anlamda katkı sunanlar var mı? Kendi imkanlarınızla mı geliyorsunuz? Veya herhangi bir kurum kuruluşlardan destek alıyor musunuz?
Pjesëmarrja juaj këtu apo bazohet vetëm në të hyrat e juaja, fondin e juaj, apo keni edhe përkrahje prej dikuj me pjesëmarrjen e juaj këtu?
Ne patjetër se na nevojitet ndihma, deri tani po një, një, një pjesë shpenzimeve na vetë i pagojmë, pjesën tjetër i kemi sponsorat që duhet t'i përmendim, si s'pari Kuvendi Komunal, disa herë na ka sponsorizu, na ka ndihmu. Pastaj e, e, Liridoni, Avicena, tash së fundi na ka ndihmu Lori dhe e, kush ishte tash në fund?
Edhe, <clears throat> edhe Lori, Lori edhe Uji Rugova.
Dhe kush? Lori? Uji Rugova. Po, e harrova.
E, tabii ki biz e, burana katılmamız e, biraz e, problem oluyor ama bir e, yüzde birkaç şey kendi katkılarımızla ama ayrıca şey e, bizim sponsorlarımıza da e, buradan e, çok teşekkür etmek istiyoruz. İlk başta Prizren e, Belediyesi'nden, evet. Bir de ayrı firmalardan Liridoni gibi, Avicena gibi en önemli sponsorlardan bu seneki e, Lori'ye de ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Bir de e, Uji Rugova'ya çok teşekkür ederiz buradan.
Oldu, başarılar diliyorum.
Biz de başarılar dileriz.
Başarılar diliyorum kaptan.
Başarılar, saygılar.
Başarılar.
Oraya dön, oraya dön. Tamam. Tamam. Sevgili izleyenler, röportajlarımız devam ediyor. Best of en iyi şampiyonlar Masterler Turnuvası organizatörü, koordinatörü sevgili kardeşimiz Şirin Talva, Disa Gold Masterler Başkanı Sayın Şahin Karakuş ve Best of organizasyonun basın koordinatörü Yılmaz Börkeçin'le birlikteyiz. Hemen Ecevit kardeşimize dönelim. yirmi takımı bir araya getirmek böyle bir organizasyonda gerçekten çok zor bir olay. Ama bunu siz başarıyorsunuz. Ben öncelikle sizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Organizasyon ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Zülküf Hocam bir de Ahmet T V'ye teşekkür ediyorum. Bu konularda bize söz hakkı verdiği için. Dediğimiz gibi bu sekizinci Uluslararası en iyi Best of Master'lar turnuvası sekizincisini yapıyoruz. Şu anda Antalya Belek'te Spanish Otel'de Türkiye'nin en güzel otellerinden birini en güzel yerde ayarlamışız. Normalde bu Spanish Otel Türkiye'de Master'lara turnuva vermez. Nadire Hanım'a ve ekibine teşekkür ediyorum burada. Bir de Fanatik Tur büyük öncülüğünü yapan Hakan Okur'a ona da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bu sekizinci yaptığımız zaten bu iki oda verdikleri için biz zaten iki ay önceden odalarımızı kapatmıştık. Eğer üç yüz oda olmuş olsaydı üç yüz odayı da kapatırdık. üç yüz elli oda olsaydı da üç yüz elli oda kapatırdık. Artık biz Türkiye'de, Avrupa'da bir marka olmuş bir Best of kurucusu olarak marka olmuşuz. Artık takımlar bizi neden tercih ediyorlar? İşimizi doğru yapıyoruz, işimizi iyi yapıyoruz. İnsanlar bizi seviyor. Kişiliğimizle, işimizle, her şeyimizle, ekibimizle. Ekibimizle gördüğümüz gibi Türkiye'nin en büyük spor yazarlarından Yılmaz Bülük Koç'un, bir de senin gibi büyük doğdum doğalı gördüm göreli, senin de gibi bir gazeteci, bir yorumcu. He, seninle arada olmak, bir de güzel bir ekibi bir arada bulmak, bir de dostum, ben de çocukluk arkadaşım Şahin Karakuş ve o da o da dediğimiz gibi Disa Got olarak, Disa Kapak olarak bu sene devam ettirdikten sonra Disa Got olarak devam etti. O da onun kurucusu. O da bizim aramızda olmak olmaktan gurur duyuyorum. Bir de yılların arkadaşım, bir de Diyarbakır'da gurur duyuyorum. Turnuvamız gerçekten muhteşem geçiyor. Her sene üstüne koyuyoruz. Bu sene de yirmi takımlı yaptık. yirmi takımda hepsi birbirinden kalite. Şu anda gördüğünüz gibi Kosova Prizren, bir de Batman'dan ekibimiz, Batman Petrol ekibi. Güzel bir ekip. Baktığımız zaman Irak'tan, Kosova'dan, Almanya'dan, Belçika'dan, Türkiye'nin bütün bölgelerinde Zonguldak, Ereğli'den tut, Kocaeli'den tut, Antalya'dan tut, bütün takımlar bizi tercih ediyor. Biz bütün takımlarımıza burada sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Seninle de beraber olduğumuz için ben sana da ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah üstüne koya koya bir marka olarak bunu bütün Türkiye, bütün dünyaya kanıtlayacağız. Burada da dediğim gibi öncelikle burada güzel dostluklar, güzel insanlıklar, güzel arkadaşlıklar kazanmak. Öyle güzel arkadaşlıkları, dostlukları Türkiye'nin, dünyanın, Avrupa'nın bütün yerlerine eğer yayabiliyorsa bir Diyarbakırlı olarak, bir Ecevit Başkan olarak, sizin gibi güzel insanlar olarak ben teşekkür ediyorum bana sözü verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Evet, Şahin Bey, Disa Golden Başkanı olarak Diyarbakır'dan e, katılan takımlar içerisinde siz de varsınız.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Zülküf Hocam, özellikle sizi buradan görmekten gerçekten mutluluk duyuyoruz. Ecevit Başkanıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle bir organizasyon yaptıkları için. Hemen hemen her sene katılmayı, katılmaya gayret ediyoruz. İmkanlarımız el verdikçe katılıyoruz. Çok güzel geçiyor turnuvaları. Çok memnunuz bu şekilde. İnşallah sakatlıksız güzel bir turnuva geçirirler.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet Yılmaz, neler söylemek istersiniz?
Hocam öncelikle senin gibi duayen bir gazeteci büyüğümüz, abimizin burada olması bizim için gururdur. Ee, bu nedenle hem senin şahsında Amed Radyo T V'ye de teşekkür ediyorum. Amed Radyo T V'nin yetkililerine, çalışanlarına, emek veren bütün kesimlerine teşekkür ediyorum. Bizi burada yalnız bırakmadığınız için. Şimdi biz iki bin yirmide, e, ilk turnuvamızı yaparken amacımız işte Eco Tur'u kurup ondan sonra kurumsallaştırmaktı. Bunu da dört yıl içerisinde becerdiğimizi, e, görüyoruz. Çünkü, e, neden? Hep geri dönüşler iyi oldu bize. Her sene üstüne koyarak, takımları fazlalaştırarak güzel bir turnuva imza atıyoruz. Bu sene de sekizinci Best of, e, Master turnuvasını yapıyoruz. E, iyi bir, e, takımlarımız var. üç tane yurt dışından, on yedi tane yurt içinden, toplam yirmi takımdan, e, kırk yaşta, e, on altı takım, elli yaşta dört takım olmak üzere sekizinci turnuvamızı Spice Hotel'de düzenliyoruz. E, çok iyi bir ortam var. Hava güzel. E, yaz mevsiminde hem tatil hem spor bir arada insanların zevk alabileceği, takımların zevk alabileceği güzel bir turnuva imza atıyoruz. E, İnşallah bundan sonraki süreçte de Diyarbakır merkezli bir firma olarak böyle e, güzel organizasyonlara imza atmaktan e, onur duyuyoruz. Daha da geliştireceğiz bunu. Her sene üstüne koyarak sizlerin de desteğiyle e, burada bizim paydaşlarımızla beraber güzel turnuvalara imza atacağız. Gelen tüm takımlara e, başarılar diliyorum. İyi bir turnuva, sakatlıksız, dostane bir turnuva olmasını diliyorum hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Evet, röportajlarımız devam edecek. Evet sevgili izleyenler, devre arasındayız. Bu işin gerçekten emekçileri, hakem kardeşlerimiz. Onları da es geçmeyelim dedik. Onların da duygu ve düşüncelerini alalım. kırk yaş masterlerin sevk ve idaresini etmek gerçekten çok zor bir olay. Ee, gençler gibi değiller. Ee, yoruldukları zaman agresifleşiyorlar. Ee, o yüzden hakemlik gerçekten çok zor bir olay. Ben öncelikle hocalarımı tebrik ediyorum. Böylesi organizasyonda hakemlik yaptıkları için. Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Görkem benim ismim, Trabzonluyum. Ee, çok güzel bir hava var bugün, iyi bir maç oluyor.
Evet hocam, neresi?
Biz de işte olabildiğince, elimizden geldiğince maçı yönetmeye çalışıyoruz. Tabii maç içinde nabız yükseliyor, bazı agresyonlar olabiliyor ama bu maç keyifli maç, güzel oluyor. Güzel, bakalım sonuç ne olacak göreceğiz.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Bozgeçe, e, Ankaralıyım. Güzel bir maç oluyor. Bize yardımcı oluyorlar. Öyle atraksiyonu geçiyor tabii ki ama yine de bize saygı gösteriyorlar. Teşekkür ediyoruz her birine.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Erdal Çetin, Hataylıyım. Ee, hava güzel. İki takım da centilmence futbol oynuyor. Biz de elimizden geldiğince doğru kararlar vermeye çalışıyoruz. Güzel bir turnuva oluyor. Her takıma başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben
Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi ülkenin e, içinden, e, Türkiye'den gelen takımlar da var. Yurt dışından gelen takımlar da var. Hakem arkadaşlarımız farklı farklı illerden, üç farklı illerden, Türkiye'mizin güzide şehirlerinden, üç farklı illerden bir sahada hakemlik. Bunlar çok güzel şeyler. Mozaik anlayış, çok güzel şeyler. Bizi izlemeye devam edin. Röportajlarımız devam ediyor.